Felsefe evrenine hoş geldiniz. Bugün birlikte zihin felsefesinin köklerini ve kapsamını anlatacağız. Zihin denince akla ilk gelen şey onun fiziksel olmayan bir şey. Daha doğrusu düşünme kapasitesine sahip bir şey olduğudur. Düşünme kapasitesine sahip olmak, bir zihin sahibi olmak için hem gerekli hem de yeterli koşuldur. Çünkü eğer bir şey varsa bu şey, düşünme kapasitesine sahipse ya da bilinçli olma kapasitesine sahipse bunun mantıksal sonucu hiç değilse bir zihnin var olduğudur. Eğer bir şey varsa bu şeyin düşünme ya da bilinçli olma kapasitesi yoksa o zaman bu şey bir zihin değildir. Zihnin üç temel kapasiteye sahip olduğunu söyleyebiliriz. Bunlar biliş, duygulanım ve istenç olarak sıralanabilir. Her bir zihinsel kapasite farklı zihinsel olguları barındırır. Biliş içsel ve dışsal bilgi kaynaklarını, her türlü bilme edimini içerir. Duygulanım bedensel duyumlar, duygu ve hisler kadar kişilik özelliklerini de barındırır. İstenç alanı, bir eyleyici olarak öznenin sahip olduğu arzular, güdüler, kararlar, niyetler, çabalamalar, eylemeler, yapar gibi görünmeler gibi edimler ve davranış özellikleridir. Zihin felsefesi ise zihin, zihinsel olaylar, zihinsel işlevler, zihinsel özellikler, bilinç ve bunların fiziksel bedenle, özellikle beyinle ilişkilerini inceleyen felsefenin bir alt araştırma koludur. Bedenin zihinle ilişkisi bakımından zihin-beden sorunu, zihnin doğası ve onun fiziksel bedenle ilişkili olup olmadığı gibi diğer sorunlara rağmen, zihin felsefesinin merkezinde yer alan bir sorun olarak görülmektedir. Zihin felsefesinden önce zihnin tanımlanması gerekir. Zihin, insan beyninin düşünme, algılama, muhakeme etme, duygu, davranışla ilgili süreçleri kapsayan etkinliklerinin toplamıdır. Ruh bilim felsefesiyle ortak konuları varsa da zihin felsefesinin özellikle uğraştığı kavramlar farklıdır. Günümüzde dil felsefesiyle birlikte en aktif felsefe dalı zihin felsefesidir. Bazı felsefeciler zihin felsefesinin aynı zamanda beyin felsefesi olduğunu ileri sürmüşlerdir. Guttenplan bir zihin haritası çıkarmıştır. Ona göre zihin ülkesinin üç temel unsuru vardır. Deneyimlemek, tutum takınmak ve eylemek. Ona göre bütün zihinsel içerik, anlam coğrafyası bu üç kategoride toplanır. Örneğin sıcak bir bardağı hissetmek, deneyimlemeye girer. Politik tartışmadan uzak durmak, tutum takınmaya, araba kullanmak ise eylemek, zihinsel coğrafyasının alanına girer. İnsanda bu üç kategori dışına taşan herhangi bir kavram, eylem ve tutum bulunmamaktadır. İkicilik, dualizm ve tekçilik, monizm, zihin-beden sorununun çözümüne yönelik iki büyük düşünce ekolüdür. İkicilik, Platon, Aristoteles ve Hint felsefesindeki Sankhya ve Yoga ekollerine kadar geri götürülebilir. Ancak sorun en kesin olarak 17. yüzyılda Descartes tarafından formüle edildi.
Töz ikiciler, substance dualist, zihnin bağımsız bir töze sahip olduğunu savunurlar. Nitelik ikiciler, property dualist ise zihnin farklı özelliklere sahip olmakla birlikte ayrı bir tözü olmadığını iddia ederler. Tekçilik bircilik bağlamında materyalizmle başlayacak olursak, burada öncelikle eleyici materyalizmi görüyoruz. Zihin diye bir şeyin, zihnin bileşensel öğelerini meydana getirdiği düşünülen duyum, imge, algı, duygu ya da düşünce gibi şeylerin hiçbir şekilde var olmadığını öne süren eleyici maddeciliğe göre, duygu, düşünce ve algı benzeri şeylerin varoluşuna inanan kimseler yanılmaktadır. Zira bu türden şeylerle ilgili konuşma anlamsız olup, modası geçmiş ve bilimsel bakımdan yararsız teorilerin bir parçasını meydana getirmektedir. Aynı bircilik ve dolayısıyla materyalizm çerçevesi içinde eleyici materyalizmin söz konusu zihin anlayışına alternatif bir zihin anlayışı geliştiren indirgeyici materyalizm, duyum, imge, algı, düşünce, duygu türünden şey ya da zihin hallerinin gerçekte var olmakla birlikte hareket halindeki maddenin daha karmaşık formlarından başka bir şey olmadığını öne sürer. İndirgeyici materyalizm kendi içinde ikiye ayrılmaktadır. Başka bir deyişle indirgeyici materyalizme duyumların, imgelerin, düşüncenin ne olduğu sorulursa bize burada indirgeyici materyalizmin iki ayrı türü olarak iki alternatif karşılık verilir. Bunlardan davranışçılık olarak bilinen birincisi, duyum, imge, düşünce türünden terimlerin insan benzeri yüksek düzeyden hayvanların vücutlarının davranış ya da hareketlerine gönderme yapmaktadır. Başka bir deyişle, davranışçılığa göre zihne, zihin hallerine ve zihinsel faaliyetlere gönderimde bulunan terimler, davranışsal terimlerle analiz edilmek durumunda olup, zihinle ilgili her terim davranış bildiren bir terimle tam bir eşanlamlılık sergiler. İndirgeyici materyalizmin ikinci türü merkezi hal teorisidir. Özdeşlik teorisi olarak da bilinen bu anlayışa göre zihin halleri ve zihinsel faaliyetler beden içindeki bir takım hal ve faaliyetlerle özdeştir. Daha doğru bir deyişle zihin halleri ve zihnin faaliyetler merkezi sinir sistemi ya da beynin halleri veya hareketleriyle özdeşlik gösterir. Çağdaş zihin felsefesi kuramlarının pek çoğunun kökenleri Antik Yunan felsefesine kadar götürülebilir. Filozoflar ve bilim insanları yüzyıllar boyunca zihnin doğası üzerine düşünmüş ve yazmışlardır. Bu yüzden çağdaş zihin kuramlarını anlayabilmek ve değerlendirebilmek için bu görüşlerin antik kökenlerine bakmak gereklidir. Bir kültürün dünyaya bakışının ipuçlarını bulabileceğimiz en doğrudan kaynaklar edebiyat alanına ait olanlarıdır. Bu noktada antik çağ Yunan düşüncesinde zihin hakkındaki ilk tasarımları bulabileceğimiz bir kaynağa, Homeros'un İlyada ve Odysseus adlı destanlarına yönelmek yararlı olacaktır.
Özellikle antik çağa ait ilk yazılı eserlerden biri olan İlyada'yı incelediğimizde, İlyada'da bugün anladığımız anlamda bir zihin tasarımının olmadığını görmekteyiz. İlyada Antik Yunan'da şair Homeros'un yazdığı varsayılan Truva Savaşı'nı anlatan büyük bir destandır. Homeros'un diğer destanı Odysseia ise İlyada'nın aksine Odysseus'un dillere destan, tanrılara denk aklı, yani bilinçli bir zihin tasarımı üzerine kurulmuştur. Odysseia'nın baş kahramanı Odysseus'a tanrısal, Zeus'un beslediği gibi sıfatlar yakıştırılır ve Odysseus'ta Metis ile fren, yani anlama, kavrama, düşünme yetisinin yanı sıra hayatın karşısına çıkardığı güçlüklere dayanıp onları yenmek için çare ve çözüm bulma gücü vardır. Odysseus'un metis ya da fren ile nitelenen düşün yetisinde bugün akıl ve zeka dediğimizden başka bir de bilinç kavramı vardır. Odysseus her olayın nereye varacağını önceden sezer, anlar ve olayı istediği yöne çevirmek için ne gibi tedbirlerin alınması gerektiğini düşüncesiyle bulur ve uygular. Odysseia destanının ardından M.Ö. 4. yüzyılda Aiskhylos tarafından yazılan Zincire Vurulmuş Prometheus tragedyası ile artık aklın kişileştirilmesine tanık olmaktayız. Aklın, zihnin, fantezinin temsilcisi Prometheus, ateşi tanrılardan çalarak insanlara vermekle onların uygar topluma geçmelerini sağlamış, onlara teknolojiyi, bilimleri ve sanatları öğretmiştir. Dolayısıyla Prometheus da İlyada'da kendi aklından ziyade tanrıların aklına güvenen, onların yönlendirmesiyle eylemde bulunan insanın yerini, özerk aklıyla doğayı dönüştürme, kendi amaçları için kullanma gücüne sahip olan insan almıştır. Edebiyatın yanı sıra Antik Yunan'da bugün felsefi olarak nitelendirdiğimiz ilk düşünürlerden elimize kalan fragmanlarda da zihinle ilgili düşünceler bulunmaktadır. İçeriğimizi beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayınız, gelecek içeriklerde görüşmek dileğiyle felsefeyle kalınız.